Böyle gençler.
Herkese merhaba. Ee, merdivendeki ikinci günüm. Az kaldı, bugün bitireceğim. İki günde merdiveni bitirdim diyebilirim. Ama tabii e, şey var. E, üzerine e, bir şey yapıp, harç yapıp küçük küçük taşları e, dizeceğim. Çakıl taşı, işte deniz taşı veya işte buradan çay kenarından çay taşı, ta, taş toplayacağım. E, öyle bir kaplama yapacağım. O yüzden tam olarak bitmedi ama kabası bitti. Yani bunu kullanabilirim yarın veya öbür gün. Ondan sonra tabii zor. E, taş toplamak özellikle zor. Büyük taşlar, küçük taşlar, içinin dolgusu. Yani şu kadarcık şeyde nereden baksanız bir kamyon taş var ve ben bunları el arabasıyla topladım. E, gerçekten ve acayip sıcak bir Nisan geçiyor burada. Gerçekten çok sıcak. E, öyle ama güzel ya, mutluyum valla. Kafam rahat. Tek başıma çalışıyorum. E, mutluyum. E, hiçbir sorunum yok. Oh, yoruldum. <laughs> Birazdan bir kahve içerim. Bu da benim yeni şey, misafir işte gitmedi. Ben yokken falan hiç ayrılmıyor buradan. Geçen hafta sonu yoktum işte full. üç gün iki gün. Ee, hiç ayrılmamış buradan. Akşamları hiç uyumuyor. Böyle gelene geçene işte şeye e, buradaki tilkiler milkiler falan geliyor geçiyor. Onlara falan yani acayip koruyor. Daha ismini vermedim. Ee, asıl korkum şu. E, bununla ilgili. Şimdi ben gideceğim, on on beş gün yok olacağım. O zaman ne olacak? Yani yoksa ben hayvan da alacağım buraya ama yani barınaktan falan ama yani şu anda şeyim yok, durumum yok. Zamanım yok. Ee, gerçekten. O yüzden şimdilik bakıyorum ama yani üzülüyorum. Sonra ne yapacağım bilmiyorum yani. Değil mi? Of, devam. Ah.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi merdiveni artık bitiriyorum. Ee, dereden topladığım ve Eşen çayından topladığım e, yassı dere taşlarını e, kaplıyorum böyle üzerine. E, şunlar da görünecek. Daha sonra da istersen boyarım tek tek böyle farklı farklı renklerde falan. Vallahi çok güzel oluyor. Ee, çok mutluyum. Şimdi taş e, belki bu sarıyı da bitiririm. Son iki katı da gideceğim. Çalış plajından e, deniz taşı toplayacağım. Böylece karışık olacak. Belki aralara deniz kabukları falan da koyarım. Ee, gayet güzel oluyor. Mesela deniz kabuklarını şuralara falan koyabilirim. Buralara basılmayacağı için kırılmaz. Ee, çok keyifli. Hadi.
Evet arkadaşlar, bir projem daha bitti. Ee, taş merdiven yapacağım yapacağım diyordum. Ee, yaptım. İnanmayanlar vardı. Nasıl yapacaksın tek başına? İşte olur mu? Daha önce yaptın mı? Daha önce yapmadım. Ee, ama yaparım diyorsam yaparım. <laughs> Zor oldu. Kolay değil. Ta- özellikle taşları toplamak, şu arkamdaki şeylerden, dağdan ee, topladım. El arabasıyla getirdim. Yani şurada yaklaşık yarım kamyon taş var ya. İnanamazsınız. İçi falan dolu, full taş dolu. Bir yandan harç yap, bir yandan taş getir, taş diz. Yani gerçekten yorucu ama çok keyifli. Yani ben çok keyif alıyorum. Benim için iş değil bunlar. Ee, eğlence. Zamanımı değerlendiriyorum. Ee, akşamüstü güneş e, terse döndüğünde gölgeye düşüyor burası. O zamanlar falan çok çalıştım. Ama gündüz de çok çalıştım tabii. Ee, yani bir gün hatta yanmışım bayağı, böyle ensem sırtım falan acayip yanmış. Farkında değilim. Ee, taş kaplamalar da çok güzel oldu. Ee, işte plajdan, dereden falan topladım. Plajda millet yüzüyor, ben taş topluyorum. Ne yapıyor bu adam falan diyorlardı böyle. <laughs> Gelen misafirlerim de yardımcı oldu taş toplamakta falan. Ee, güzel yani, detaylar var. Daha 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 dokunuşlarım olacak. Ee, muhakkak sürekli görüyorum, bir şeyler daha yapayım diyorum. Şimdi sırada şu evin altını tamamen ee, alt şu boşluğu tamamen taş kaplamak var. Böyle uzaktan bakıldığında tam bir taş duvar üzerinde bir ev görünecek. Şimdi o proje var. Onu düşünüyorum nasıl yapacağım diye. Onun için bir iki yardım lazım. Gönüllü bekliyorum. Ee, ama şu anda çok sıcak. Çalışılmıyor dışarıda. Ee, onun için Eylül'ü bekliyorum. Ee, bir Eylül'de bir program yapacağım. Ee, burasını yapacağım. Daha taş işlerim var. Ee, ya taş toplamak mesele. Yoksa iş kolay da. Ee, dağdan taş getiriyorum. Hazır taş da alabilirim ama acayip pahalanmış. Yani bir kamyon taş beş altı bin liraya. Yani yazık ya. beş altı taşa para veriyorum. O da yani toplama taş. Neyse, bulacağız bir yolunu. Halledeceğiz. Yaparız. <laughs> Onu da yaparız. Hadi görüşmek üzere.